Merhaba, sizin için hazırladığımız bu incelemeye hoş geldiniz. Elimizdeki materyaller bizi son zamanların ilginç bir fenomenine götürüyor. Labubu çılgınlığı.
Evet, Labubu.
Belki sosyal medyada karşınıza çıktı, belki de adını ilk kez duyuyorsunuz. Bu çirkin sevimli figürlerin nasıl küresel bir arzu nesnesine dönüştüğünü anlamak için paylaştığınız kaynakları epey bir didikledik.
Evet, yani bu sadece basit bir oyuncak meselesi değil aslında.
Değil gibi duruyor.
Bu figürlerin yükselişinin arkasındaki kültürel kodları, ekonomik dinamikleri ve tabii günümüz tüketim toplumu hakkında bize ne fısıldadığını çözmeye çalışacağız birlikte. Elimizdeki notlar, makaleler, kökeninden şimdiki popülerlik patlamasına hatta altında yatan sosyoekonomik motivasyonlara kadar bayağı geniş bir perspektif sunuyor.
Tamam, o zaman girelim konuya. Nedir bu labubu? Anladığımız kadarıyla Hong Kong kökenli Hollandalı sanatçı Kasing Long'un 2015'te yarattığı Monsters serisinden bir karakter.
Aynen, Kasing Long.
Notlarınızda biraz grotesk, dişlek, hani o çirkin ama sevimli denen estetiğe sahip olduğu belirtiliyor. Hatta ilginçtir, başlangıçta serinin en popüler karakteri bile değilmiş.
Evet, başta pek öne çıkmıyor. İşin seyrini değiştiren nokta sizin de işaret ettiğiniz gibi 2019'da Çinli koleksiyon figür şirketi Pop Mart'ın devreye girmesi.
Ha, Pop Mart.
Aynen. Labubu'nun haklarını alıp blind box yani sürpriz kutu formatında piyasaya sürmeleriyle her şey değişiyor aslında.
Bu sürpriz kutu olayı.
Evet, kutudan ne çıkacağını bilmemenin yarattığı o merak, bir de nadir bulunan gizli figürleri arama isteği işin içine bir tür, ne bileyim, şans oyunu heyecanı katıyor. Bu formül özellikle Çin'de müthiş bir ticari başarı yakalıyor.
Peki bu sürpriz kutu mekanizması neden bu kadar bağımlılık yapıcı? Kaynaklar buna dair bir şey söylüyor mu? Sadece koleksiyonculuk mu yoksa daha derin bir psikolojik hani tetikleyici mi var işin içinde?
Yani kaynaklar her ikisinde de işaret ediyor aslında. Koleksiyonu tamamlama güdüsü var tabii ki, bu net. Ama o sürpriz unsuru ve nadir olanı bulma ihtimali dopamin salgılatarak küçük bir zafer hissi yaratıyor diyorlar. Şans faktörü de insanları tekrar tekrar denemeye itiyor haliyle.
Anladım, anladım. Asıl küresel sıçramaysa sanırım Blackpink'ten Lisa gibi K-pop yıldızlarının, sonra da Rihanna ve Dua Lipa gibi batılı ikonların çantalarında Labubu'la görüntülenmesiyle geliyor.
Kesinlikle.
İlginç olan bunun planlı bir reklam kampanyası gibi durmaması, daha çok günlük, spontane anlarda yakalanmış kareler gibi.
Aynen öyle. Bu doğallık algısı figürlere olan ilgiyi acayip patlatıyor. Şöyle bir durum var. İnsanlar belki o ünlülerin binlerce dolarlık çantalarına sahip olamıyor ama 30-40 dolarlık bir labubu alarak onlarla bir tür hani bağ kurma, aynı kulübe ait olma hissini yakalayabiliyor.
Evet, bu mantıklı geldi.
Elimizdeki analizler de bu durumu mikro tatmin ekonomisi ve o klasik ruj etkisi teorileriyle açıklıyor zaten.
Hı hı.
Yani ekonomik belirsizlik dönemlerinde ev ya da araba gibi büyük hedeflere ulaşmakta zorlanan özellikle genç nesillerin kendilerini anlık olarak iyi hissettirecek küçük, ulaşılabilir lükslere yönelmesi durumu. Bu labubular da tam bu noktada devreye giriyor gibi, değil mi?
Aynen öyle. Sizin sağladığınız materyallerdeki temel çıkarımlardan biri bu. Labubu bir nevi ulaşılabilir bir statü sembolü haline geliyor. Bir topluluğa aidiyet hissi veriyor, kaçırma korkusunu yani FOMO'yu tetikliyor, nadir bir figürü bulmak, geçici de olsa bir başarı ve özel hissetme duygusu sağlıyor. Bu tam da ekonomik sıkıntı zamanlarında insanların pahalı ürünler yerine ruj gibi küçük keyiflere yönelmesini açıklayan ruj etkisi teorisinin modern bir yansıması aslında.
Üstelik bu sadece gençlere veya çocuklara özgü bir durumda değil anladığım kadarıyla. Paylaştığınız görseller ve anlatımlar mağaza önlerinde geceden kuyruğa girenlerin çoğunlukla yetişkinler olduğunu gösteriyor.
Evet, yetişkinler çoğunlukta.
Hatta bazı yerlerde, mesela İngiltere'de aşırı kalabalık ve güvenlik endişeleri nedeniyle satışların durdurulduğu, insanların koleksiyonlar için araba camlarını kırdığı gibi olaylar yaşanmış. Yani iş çığırından çıkmış biraz.
Evet, bu örnekler işin nasıl bir çılgınlık boyutuna ulaştığını çok net gösteriyor. Hatta materyallerde çalınmasın diye labubular için özel kilitli koruma kapları satıldığı bilgisi bile var. Düşünün yani.
İnanılmaz. Tabii bu kadar popülerlik ve değer artışı kaçınılmaz olarak karanlık bir tarafı da beraberinde getiriyor sanırım. Notlarınız Lafaku olarak da geçen sahtecilik pazarından bahsediyor.
Maalesef öyle. Özellikle Çin merkezli büyük bir sahte üretim pazarı oluşmuş durumda. Bu hem orijinal markanın değerini düşürüyor, hem de tabii bu sahte üretimin yapıldığı koşullarla ilgili etik soru işaretleri doğuruyor.
Anladım.
Hatta kaynaklarınızda ilginç bir detay var. İçinde dinleme cihazı olduğu gibi komplo teorilerinin yayıldığı, insanların merak edip figürlerini kestiği ama içinden sadece peluş çıktığı gibi şeyler de anlatılıyor.
Vay canına, iş nerelere varmış. Dikkat çekici bir başka nokta da bu trendin genellikle alıştığımız gibi batıdan doğuya değil de Asya'dan, yani K-pop ve Çin etkisiyle başlayıp dünyaya yayılması.
Evet, bu önemli bir fark. Trendin yönü değişmiş gibi.
Türkiye özelinde ise Pop Mart mağazası ve resmi satış olmamasına rağmen gümrüklerde labubulara el konulduğuna dair haberler var kaynaklarda. Bu da ilginin bir şekilde buraya da ulaştığını gösteriyor sanırım.
Evet, iş etildi geliyor demek ki. Sonuç olarak elimizdeki tüm bu bilgiler ışığında Labubu'nun basit bir oyuncak figüründen çok daha fazlası olduğu açık. Küresel bir ekonomik gösterge, yeni sosyal davranış biçimlerinin bir yansıması, dijital çağda topluluk oluşturma ve kimlik arayışının bir parçası adeta.
Evet.
Yani ulaşılabilir lüksler ve anlık tatminler üzerine kurulu bir tüketim kültürünün peluş bir sembolü diyebiliriz.
Peki, tüm bu analizlerden sonra akla şu soru geliyor tabii. Bu labubu çılgınlığı gelip geçici bir heves mi sadece, yoksa tüketim alışkanlıklarımızdaki daha kalıcı bir değişimin habercisi mi?
Güzel soru.
Belki şunu düşünmek ilginç olabilir sizler için de. Bir zamanların trolleri veya Furby'leri gibi labubular da birkaç yıl sonra unutulacak mı? Yoksa temsil ettikleri bu derin mikro tatmin ihtiyacı gelecekte hayatımızda başka hangi formlarda karşımıza çıkmaya devam edecek? Üzerine kafa yormaya değer bir soru gerçekten.